Kuma tutkunları, hazır olun, çünkü 32. bölüm öyle bir fırtına kopardı ki kimse tahmin bile edemezdi. Bu hikaye artık sadece bir kumanın değil, sessiz bir kadının isyanının hikayesine dönüşüyor. Bugün sadece 32. bölümün derin analizini yapmayacağız, aynı zamanda 33. bölümde neler olacağını da sizlerle paylaşacağız. Tire tire tire. Sahne sanatları bölüm, Kübra'nın sessiz bakışlarıyla başlıyor. Yıllardır sabırla yaşayan bir kadın, ama artık içten içe parçalanıyor. Konuşan kişi Kübra şöyle diyor. Sessizlik zayıflık değildir, bazen fırtına öncesi sessizliktir. Kalp kırılması. Hatim'in tavırları soğuk, bir şey gizliyor. Kübra biliyor ama bir şey söylemiyor. Neden mi? Çünkü doğru zamanı bekliyor, ya da belki büyük bir patlamayı. Telefon. Hatim'in telefonuna gizemli bir numaradan çağrı gelir. Kübra gizlice dinler ve sonra o mektubun bir anlığına gözükmesi her şeyi gün yüzüne çıkarır. Korkulu yüz. Mektupta şöyle yazıyor. Şayet Kubra'yı terk edersen, o zaman gömdüğün tüm gerçekleri ortaya dökecek. Kübra mektubu göğsüne bastırır ve sadece bir cümle söyler. Konuşan kişi, eğer ben konuşursam, senin kurduğun ilişkiler toprağa gömülür. Bu bölüm sadece bir kadının hayatını değil, tüm bir toplumsal sistemi sorguluyor. Silut büstler. Kübra'nın yüzünde artık eski masumiyet yok. Onun yerinde sessiz bir intikam gizli. Yıllarca, Kuma, denilip ezilen Kübra artık kimsenin kurbanı olmayı kabul etmiyor. Tire tire tire. Kristal küre, bir sonraki bölüm 33. Bölümde neler olacak? Hoparlör. Peki, şimdi soru şu, 33. bölümde izleyicileri neler bekliyor? Tuş 1. Kübra sessizliğini bozacak mı? Evet, artık konuşacak. Ama bu konuşma kelimelerle değil, bir hançer gibi olacak. Tuş 2. Hatim'in sırrı mı ortaya çıkacak? Yeni bir kadının silüeti gösterilecek. Bu kişi Kübra'nın yerine gelen yeni bir Kuma olabilir. Ya da geçmişten saklanan bir sır. Tuş 3. Aile onuru mu, gerçek mi? Ailenin büyükleri bir karar vermek üzere. Kübra'nın önünde iki yol var. Ya boyun eğecek, ya da isyan edecek. Maytap. 33. bölümde duygusal bir patlama olacak. Gerçeklerin örtüsü kalkacak, ilişkilerin temelleri sarsılacak. Ve Kübra, kaderini değiştirecek bir adım atacak. Tire tire tire. Film tahtası. Peki, Kübra hakkını savunabilecek mi? Yoksa bir kez daha, aile onuru adına kurban mı edilecek? 33. bölüm sadece kalbinizi değil, toplumun yüzünü de sarsacak.